Günaydınlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Günaydın. Herkese hayırlı
Benim.
Ha, o senin baba.
sabahlar.
Aha, tamam.
Ben çay içtim.
Baba ilacını içtin mi sen?
He?
Yok.
İlacını içtin mi? Yok daha içmedin değil mi?
Daha
Günaydın. Hayırlı sabahlar.
Su şişesi, su bitmiş mi anne? Babanın suyu var.
Su, onun suyu doldurdum suyunu ama.
Vereyim mi buradan ilaç baba sana?
Yok ben getirdim bir daha şimdi
getirmiş.
Tamam.
çıkarmış.
O zaman ben de dişlerimi Ramazan'da şey yapayım.
Evet baba. O da Ramazan'da boş olur. Büyük bir ihtimalle.
Ben de diyorum ki hayır her saat diyorum niye boş.
Değil mi? Şimdi boş mu her saat?
Kızım sen akşam randevu aldın.
Ay evet doğru. Hemencik aldık ya.
Hemence kaldık bir de hangi saatte istiyorsan onu alırız alalım demedin mi?
Ay 23'ünden. Aa, tamam.
Ay, hiç aklımıza gelmedi ki.
Tamam. Tamamdır anne. Ekmek de vereyim mi?
Yok şey var. Almina yumurta yiyeceğim dedi ona da haşladım.
Anne şey değil böyle.
Anneyi baba doktora götüreceğim bugün. Anne hiç iyi değil gerçekten de. Ay.
Önemli olan doktora değil. Niye bu hale geliyor?
Baba işte en son koşuya gittik ya biz.
Hı hı.
Ya koşudan çıktık, çıkar çıkmaz boğazım acıyor, boğazım yırtıldı, şöyle böyle. Ondan sonra daha öksürük başlamadım işte. Dün öksürük başladı. O zaman hiçbir spora gitmeyecek yani.
Çok çok yani bazı şeyleri çok erken başlıyor.
Aa,
Çok çabuk.
Hı.
Ya bundan nasıl kurtulacak bu çocuk ben bilmiyorum ya.
Yok böyle kurtulamazsınız. Kurtulamazsınız.
Ama oraya değil de fakülteye götür dedim ben sana. Ben aşısı var bunun. Aşısını yaptıralım. Yani bu çocuk bu yaşına kadar kurtulması lazımdı bundan. Bilmiyorum ben öyle biliyorum. Ali hatırlıyor musun Remzi'nin oğlunu İsmail?
Aşısı ben şimdi.
Samsun'da daha aşı yoktu. Ankara'ya götürüyordu aşı için.
Acaba var mıdır burada aşı? Hiç duymadım biliyor musun?
Vardır, niye vardır? Kaç sene geçti.
Ameliyat olan ne kadar oldu?
Baba bir ay geçti.
Hı. Yeni. Daha kış mevsimini de atlatmadı.
Ancak.
Bu öksürmesi de iyi değil.
Hı?
Evet, boğazları, evet boğazları çok tahriş oluyor.
Öksürmesi de iyi. Öyle. Escobar şey yiyor mu?
Nasıl?
Yumurta.
Hiç vermedik baba.
O zaman hiç vermiyor.
<laughs> Duruyor.
Nerede o? Hı, orada mı yatıyor?
Bir tuhaflaştı bu arada.
Bizimkiler olsa yırtar kendini. Bir lokma bir şey var ağzıma diye.
Ya.
Masanın üstüne çıkarıyorlar. Masanın üstüne çıkıyor, bir şey alacağım, yiyeceğim diye. Çok arsız.
Çıkmıyor. Çıkmak istiyor. Bir de her yemekte atıyoruz onları dışarıya.
Ne yapacağız? Çok komiklerdi ama ya.
Hala öyleler onlar.
Küçük küçük halleri çok komiklerdi. Paşa yine aynı paşa değil mi? Hiçbir fark yok. Arsız. <laughs>
Şimdi artık şey, omzumu koklayamıyor.
Hmm.
Kızdım ben ona.
Anlıyor mu? Senin bacağınlar pırt diye omzuna çıkıyordu ya.
Hmm.
Annem ne seyrediyor diye, ne yapıyor diye bakıyordu omzundalardı.
Hı. Şey, sivrisinek şey öldürücü var ya. Ondan çok korkuyor.
Hadi ya. Fıs yaptığı için mi acaba sesten dolayı?
O değil. Plastik.
Hmm.
Salladım mı ya da terliğimi salladım mı ya da yaramazlığı bırakıyorlar.
Vay be, dövmedi. <laughs> Anlıyorlar onlar da anne terliğinin ne olduğunu.
Anne telefon çalarsa ne yapacaksın?
Videom açıktı mı?
Kahramanmaraş'ta 4.1 4.5 olmuş.
Şimdi mi oldu yani?
Bakayım.
4.9 Kayseri'de olmuş sabah.
5 dakika önce. Ufacık daha yiyebilir miyim ben şimdi? Ufacık daha
Simitin bitti mi?
Almine'ye de verdin mi?
Ha?
Aline'ye verdik mi simit? Bak bakayım.
Oo, yiyor yiyor şu an.
Hı.
Bana yumurta vereyim mi sorsana.
Sorun Ali Deniz. Sıcak simit 15 dakika sonra çıkacakmış.
Olsun.
Hatta şansı. Ama iyi bak bugün biraz daha yiyebiliyorsun.
Yapacak bir şey yok.
Azıcık azıcık ama.
Hmm.
Anne dişlerini yaptır ya.
Zor yiyorum ama yiyor.
Ne güzel yarıda bıraktın onu. Ücretsiz mi oluyor? Para ödeniyor mu? Devlete.
Herhalde yarı yarıya mıydı neydi?
Hı.
Ya
Yarıdan daha azdır ya. 3'te biri mi oluyor? 4'te biri mi? Çünkü sigorta değil mi?
sigorta ama şeyini biraz mı sen ödüyorsun bilmiyorum.
Sonuçta özel hastane değil, devlet hastanesi. Ama diş hani aldırmak için, çürükler için para ödenmiyor da. Ha.
Yok kızım tam <laughs> Ay, ay Allah. İsmail Bey hiç bu sabah kahvaltıda sohbet etmedi. Hayırdır?
Babamın keyfi yok.
Şeyden alalım mı sana da? Kardiyolojiden
Ne oldu?
randevu.
Baba MRS var mı telefonda?
Hı?
MRS var mı telefonda?
Eski telefonda vardı, bunda da var.
Var. Var da bunda var. İndiririm ya.
İndiririz ya. Aha, indirdim onu şimdi. Dün bak hemen aldık onları işte.
Hmm.
Ve 182'den daha iyi oluyor MRS. Daha kolay veriyor. 182 vermiyor. Diyor ki veremiyorum diyor ama şeyde yedek kontenjan veriyor. İşlisi. O da güzel.
Ekmek istiyor musun? İsmail. Al.
Yemiyorum, yemiyorum.
Kimse Emine de yemiyor.
Ben de yemiyorum. Baba yesene o simiti. Ye.
O zaman ekmek verelim sana, ekmek.
Ya simit yesene.
Allah Allah.
Baba şey geçiyor. Bir tane simitçi geçer valla. Yiyen olursa şey yapıyor.
Yok ben daha
Bir şey var ya. Bir tane çocuk geçiyor sürekli.
Hmm.
O daha güzel satıyor. <laughs> Adını bilmiyorum da Feriko diye bağırıyor her sabah.
Hı hı. Hı.
Bazen annem mesela simit okula götürmek istiyor ama sesleniyor. Dün gözleme yaptım. Onlar ikisine. Benim oldu.
Baban desin mi?
Olsun annem ben. Sen orada oturdun bizi mi bekliyorsun? Ha? Hiç sesi de çıkmıyor Allah'ım. Arkasını dönmüş garipler gibi.
Dişim o kadar küçük bir yer tutuyordu ki çektiklerim, yani hiç zorlanmadan zaten çektiler. Yine de orası ağrıyor.
Ağrıyor değil mi?
Benim hep öyle işte Emoş.
Ay.
Şimdi bunun ağrısı geçer.
Öteki ay.
Tekrar başlar.
Evet ayın 23'ünde var ya. Ama işte o zaman daha şey. O daha şey.
Evet, o daha zor.
O daha zor. Anne o senin bardağın dedi ki değil mi? Normalde. Ama şeker atı baba.
<laughs>
Ben onu sana vermişim. <laughs>
Baştan beri onu babana vermeyi istiyordun sen. Muradına erdin.
Yok anne. Biz böyle yemeğe devam ediyoruz.
Sessiz sedasız.
Sessiz sedasız.
Hı hı.
<laughs> Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.
Uyanamadık daha.
Daha kendimize gelemedik. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. <clears throat>